Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ise Gate nokta io borsasında MetaHero Coin nasıl alınır, nasıl satılır ondan bahsetmek istiyorum. Ama ondan önce CoinMarketCap'te gelin beraber MetaHero Coin'i inceleyelim. Henüz Gate nokta io borsası olmuyorsanız açıklama linke tıklayarak ya da şu an sağ üstte çıkan video kartına tıklayarak beş dakika içinde hesap kurumu yapabilirsiniz. Evet, MetaHero'nun şu anki güncel sıralamasını görebilirsiniz bu kısımdan. Şu an iki yüz elli altıncı sırada. İzlenme listesinde şu an dört yüz bir bin sıfır nokta otuz dört. Ee, MetaHero'nun değeri de şu an gördüğünüz üzere buradan görebilirsiniz. Yüzdelik olarak ise dokuz nokta otuz bir olarak bir düşüşte. Bitcoin olarak ise dört nokta altmış sekiz, Ethereum olarak ise iki nokta doksan iki. Yani şu an, e, bu düşüşlerin sebebi genel olarak altcoin'lerde çok fazla bir, gördüğünüz üzere siz de elbet görmüşsünüzdür, çok fazla bir düşüş var şu an. Ama yani, e, belirli bir sezonlarda oluyor sizin de bildiğiniz üzere. Yani illa düşüyor diye, e, hiçbir altcoin'e alım yapmayacağım demeyin. İlla alın, geleceğe yatırım yapın ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. MetaHero'da bence geleceğin coin'i olarak görüyorum ben. Alt kısımda ise genel bakış kısmına geliyoruz. Buradan price kısmından bir günlük güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Mouse'un imleciyle de yakınlaştırıp daha yakından bir görünüş sağlayabilirsiniz. Buradan bir günlük, bir haftalık, bir aylık, üç aylık değişimlerini de görmeniz aynı şekilde mevcut. Buradan market cap grafik şemasını da aynı şekilde görebilirsiniz. Buradan trading view, son olarak ise history şemasını görebilirsiniz. Alt kısımda ise Hero fiyatı canlı veri. MetaHero nedir? Bunları da okuyabilirsiniz. Cidden size sağlıklı bilgi olur. Eğer burası size İngilizce ise Türkçe'ye çevirdiğiniz halde sağ üstten, e, buradan. Eğer hala İngilizce ise sağ üst, sağ tıka bak, basarak mouse'tan Türkçe diline çevirdiğinizde burası sizde Türkçe olacaktır. Son olarak ise piyasa market kısmına geliyoruz. Buradan MetaHero'nun hangi borsalarda yayınlandığını görebiliyorsunuz. Gör-, gördüğünüz üzere çok fazla borsada yayınlanmıyor. Bu borsalar içinde kullanımı en kolay olan borsalardan biri Gate nokta io borsası. Gördüğünüz üzere de birinci sırada. Ben size Gate nokta io borsasında MetaHero Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Öncelikle Gate nokta io borsasına geliyoruz. Alsat kısmından Spot Trading kısmına tıklıyoruz. Buradan sol üst arama butonuna Hero yazıyoruz. Buradan Hero U S D T seçiyoruz. Eğer Ethereum'la işlem yapmak isterseniz de Ethereum'u seçebilirsiniz. Buradan Hero U S D T'nin güncel, e, piyasasını görebilirsiniz. Yıldıza tıklayarak da favori yani özel coin'inizi ekleyebilirsiniz. Bunu da buradan yıldıza tıklayarak özel coin'lerinizi buradan da görebilirsiniz.
Buradan alt kısımda ise güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Artı ile yakınlaştırıp eksi ile de uzaklaştırabilirsiniz. Gördüğünüz üzere zaten belirli dönemlerde yükseliş, belirli dönemlerde çıkış yapan bir coin genel olarak. Buradan da basit grafik şemasını görebilirsiniz. Derinlik grafik şemasını görebilirsiniz. Basit grafik şeması size daha net bir görünüm şema sağlar. Buradan da yakınlaştırıp mumları daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Sağ kısımda ise MetaHero Coin'in emir defteri kısmı var. MetaHero Coin'i daha yüksekten satmak için buradan emir oluşturabilirsiniz veya daha düşükten almak için de aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Bunlar cidden size çok fazla kar ve kazanç getirecektir. Bunları yapmanızı tavsiye ederim ama sabırlı olmanızı da tavsiye ederim çünkü bunlar anında olacak işlemler değil. Gelelim nasıl alınıp nasıl satıldığına. Örneğin ben yüz dolarlık MetaHero Coin almak istiyorum. Şu anki alış fiyatı sıfır nokta sıfır kırk üç. Gördüğünüz üzere bu sağ kısımda yedi yüz elli iki olan küsuratı burayı elli iki olan kısmı doksan yaparsanız çok az bir farkla daha yüksek bir fiyat verdiğiniz için al butonuna bastıktan sonra anında bir alış işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu da size cidden çok fazla zaman kazandıracaktır. Anında bir alış işlemi gerçekleştirdiğiniz için al butonuna bastıktan sonra emirlerim limit order kısmından da görebilirsiniz. Örneğin de elli dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirmek istiyoruz. Şu anki satış fiyatı sıfır nokta sıfır kırk üç. Buradan yedi yüz seksen bir olan kısmı altı yüz yaparak gördüğünüz üzere daha düşükten bir fiyat veriyoruz. Çok az bir farkla. Sat butonuna bastıktan sonra da aynı şekilde anında bir satış işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Bunu da emirlerim limit order kısmından görebilirsiniz. Son olarak ise cüzdanın funds area kısmından hesabınızdaki güncel bakiyeyi de görmeniz mevcut. Eğer Gate nokta io borsası da Türkçe'de ise sağ üstten dünyaya açılan butona tıklayarak buradan alt, alta gelerek Türkçe'yi de seçebilirsiniz. Bu arada yeni Discord kanalı açmış bulunmaktayız. Coinedu T R. Sohbet odasına gelerek, e, daha fazla orada açayım. Sohbetler ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onun hakkında konuşuruz. Yeni insanlarla da tanışmış oluruz aynı şekilde. Gelirseniz, destek olursanız çok sevinirim. Aynı şekilde Telegram kanalımızı açmış bulunmaktayız. Şu an dört abonemiz mevcut. Kanalımıza gelebilirsiniz. Buradan, e, sohbet ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. Analizler yaparız. Dediğim gibi gelip destek olursanız çok sevinirim. Aynı şekilde YouTube kanalımıza da destek olmayı, abone ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük alım satım videosu bu kadardı. Daha fazla böyle alım satım videolarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.